Al.
Dekarından yirmi ton bekliyorum.
Peki kaç dekar burası?
Burası altı. Ben aşağı yukarı on yıldır Antalya'da ikamet eden birisiyim. Ee, Antalya'da diyeceksiniz ki bu işle mi uğraştın? Hayır, uğraşmadım. Ee, işim turizmcilik. Turizmde gaziphane şefliği yapıyorum. Fakat son iki yıldır işsiz kaldım pandemi nedeniyle. Ee, düşündüm düşündüm. Ee, Şubat Mart aylarında köye geldim. Bir etüt yaptım. Bu tarlayı buldum. Bir de öbür tarafta bir tarlamız daha var. Bu tarlaları buldum. Ne yapabilirim burada? Karpuz yetiştirici. Daha önceden çiftçilik altyapımızda olduğunda bilinçli bir şekilde bu karpuzu aldım. Ee, bana göre çiftçi arkadaşlara tavsiyem, çok fazla pazar payımız, toptan satma şansımız olmamakla beraber e, fakat sandıkta kaliteli karpuz oluyor. E, sekiz bin kök karpuz fidesi siparişi verdim. Bunun iki bin kökünü e, ne yazık ki bilinçsiz e, amele diyelim dikim hatasından telef ettim. altı bin kök şeyimiz var. Çekirdek attım. Ben, ben degarından yedi sekiz ton bekliyorum. Ee, altı degar burası var. üç degar da orada var. dokuz degar karpuzumuz var. Yani minimum elli ton, maksimum yetmiş ton civarında bir karpuz beklentimiz var. Ekstradan kavunumuz var. iki bin beş yüz kök kadar on on beş ton civarında da kavun bekliyoruz. Getirisi patatesten bana göre fazla. Ama pazarını bulabilirsen, satmasını bilirsen.
Görüntülü. Kaç
Bayağı güzel olmuş. İlçemizde alternatif ürünlerin e, çoğalmasından biz de mutlu olduk görünce. Biz de e, bu, bu şekilde gördüğümüz gibi bu şekilde alternatif ürünlerin çoğalmasından biz de mutlu olduk. E, yani bu, bu şeyi üretimi herkes yapabilir. E, patatesten e, su şeyi daha az gibi gözüküyor. E, masrafı az gibi gözüküyor.
girdileri az yani. Evet.
Girdileri az gibi gözüküyor. E, memnun olduk yani alternatif ürünlere, e, değişik ürünler e, yapmasını biz de teşvik ediyoruz.
Patates. Ama havalar sıcaklaşmadığı için bitki gelişemedi.
Ha.
İki hafta önce daha toprak gözüküyordu burada. İki hafta önce.
Gelir ama gelir. Gelir.
Çünkü dört bin altı yüz kilo. Normal beş altı kilo karpuz olur. Şu, şu birinci olur. O ufaklığa da ikinci dökümle.
Niye yetişmesin ki sandıklıda, bak ne güzel olmuş.
Ders verdim. Bildiğimiz pancar melası.
Çok güzel olmuş. Hayret. İlk defa ben.